Geleceğini göreceğiz.
Bruce Lee çalışmadığı bir gün bile yoktu.
Gece üç. Tam gece üç ama. Yani tam sıfır üç sıfır sıfır olması lazım.
Televizyon izlerken bile spor yaptığı anlar oluyormuş. Bu sebeple vücutta bütün kasları değil, çok sağlam ve hızlı bir makineye dönüştürmeyi başardı.
Tam gece üç. Ben onu ayarlayacağım. Şimdi gelelim bugünkü mevzumuza.
Onun asıl gücünü geliştirmek için yaptığı aramalar onun Dragon Flag olarak bilinen egzersizi icat etmesini sağladı.
Tekrardan söylüyorum. Sakın aratma. Bak şimdi Google'a yazdığım an sakın ama sakın bunu bunu yazma. Ben senin yerine yapacağım.
Bu hareket tahmin ettiğiniz gibi günümüzde yapılması en zor hareketlerden biri olarak gösteriliyor.
Anlaştık mı? Anlaştık. Ve şuraya Kalfa Berke Instagram adresini bırakıyorum. Orayı takip eden kardeşlerimizin adını okuyacaktık.
Her insanın yapabileceği bir şey değil. Fakat Bruce Lee'nin bu hareketi bulup yüz derecede her gün yapması gerçekten etkileyici.
Hemencik onu da okuyayım ve videoya geçelim. Hemen adı, adlar okuyorum.
dokuz numara.
Hamza Gürses kardeş, Sait Kaplan kardeş ve Çağın Roğut kardeş, Ömer Yıldız kardeş, Sudenaz kardeş bizi takip ediyor.
Chopsticks'le pirinç yakalamak. O çubuklarla yemek yemenin ne kadar zor olduğunu tahmin edebiliyoruz. Fakat Bruce Lee inanılması çok zor fakat bunlarla havada olan pirinç tanelerini yakalayabiliyordu.
Sen de bir dahaki videoda adının okunmasını istiyorsan orada Kalfa Berke Instagram adresi var.
Bruce'un reflekslerini arttırmak için pirinci havaya fırlatarak çubuk yardımıyla yakalamaya çalışıyordu.
Abanıyorsun takibe ve bir dahakinde şans sana doğarsa senin adını da videoda okuyorum.
sekiz numara.
Bu zamana kadar yani üç yüz, iki yüz, bilemedim yüz tane isim okumuşumdur yani tahmin ediyorum.
Kendine has dövüş tekniği. Ustası Ip Man'den öğrendiği Wing Chun tekniğini ileriki yıllarda İngiliz boksundan bazı teknikler de eklerdi.
Şimdi gelelim arkadaşlar sıkıntılı mevzuya.
Her yüz yetmiş bir yapımı patlamayı bitirir.
Google'ımızı açtık. Yazıyorum arkadaşlar.
beş numara. Bruce Lee'nin yumruğu.
Koalaları seviyor musunuz arkadaşlar? Yoruma yazın.
Kendisi bir yumruk vuruşun sahibiydi görünse.
Bence çok sakin, tembel bir hayvan moruk. Gerçekten çok tembel.
Eğer sayınız elli falan ise bu şu anda kaç tane şınav yapabilirsin?
Koalalar en tembel hayvandır arkadaşlar. Ağaçta böyle kalır moruk. Böyle sarılır ağaca, sarılır, böyle kalır.
Eğer sayınız elli falan ise bu bile sizi Bruce Lee standartlarına koymuyor.
Bu kadar.
Peki kaç tane Bruce Lee'dir?
Aynı ben moruk. Benim lakabım koala zaten. Böyle bir kalıyorum ben yani.
üç numara. Onu yumruklayamazsın.
Tembel bir insanım moruk. Ama